Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncu Bedwars oynuyoruz. Yanımda Pro Bey var.
Ben varım.
Normal Bedwars oynayacağız. Hiç challenge yok.
Challenge'sız
Ben dimdirken base'e gidiyorum.
E, çıkıyor çıkıyor üstü çıkıyor.
O üstü çıktı bile. Neyse sıkı.
O mal. Düştü.
Düştü mü? Aa. Dur bekle. Aga sen düştün.
Aynen ben de düştüm.
Tamam ben gittim oralara.
Kırarsın.
Öldürdüm birini. Canım çok az.
Geldim. Kıralım.
Canım çok az. Kıramam şu an ben. Ben kırıyorum, ben kırıyorum, ben kırıyorum oyala. Tamam helal. Bizim base'e gidiyor.
Öldü.
Bizim base'e gidiyor. Aşağı atla.
Yok yok gidemez gidemez gidemez.
Ben gittim bile.
Çok yavaş merdiven çıkıyor.
Tamam tamam sıkıntı yok. Ben geldim, ben geldim.
Yok yok.
Gel hadi gel.
Gel mavi yer açalım yani.
Dur dur ben üreticiye gel gel gel. Geleceğim mi?
Gel geldim. Ya da pembeye mi gitsek?
Bilmem.
Pembeye gidelim. Turuncular açalım.
Onlar turuncular, turuncularla vs atıyor. Hadi. Ben de T N T var. Ya da T N T'yi kullanmayak ya. Dur sen kır hadi. Al. Helal.
Sağ.
Adam geldi. Geldi geldi.
Aa!
Öldürdüm. Canım çok az. Aga. Bir dakika hassasiyet arttı. Ha tamam. Kontroller. Ha tamam şimdi oldu. Pembenin biri de ölmüş. Şu turuncuyu kırak gel.
Geldim.
Düşürdüm birini.
Helal.
Neyse T N T var bende. Ya da T N T kullanmama gerek yok. O iş.
Su koymuşlar Allah'ım Allah'ım.
Ya ben oyalıyorum. Kır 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 kır.
Hayır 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 hayır. Sudayım ben, sudayım, dur.
Aga hayır. Aşağı doğru yol yap helal.
Hadi hadi. Yes.
Tamam geliyorum yanına.
Aa gördü ya. Aha! Ay mal oldu. Ah! <laughs>
Dur dur geliyorum.
Kırıyorum.
Kır kır kır. Helal.
O. Hayır! Abi!
Tamam tamam ben giderim.
Nasıl bir şanssız bir insanım. Ben maviyi kırıyorum o zaman.
Tamam. Birini öldürdüm.
Helal.
Öbürü nerede? Ha turuncu var. Cici olmuş lan. Aa T N T bırakmış yere.
Hmm, iyi.
Mora gitsek mi lan? Mor çatışıyor biriyle. Kırmızıyla galiba. Yok turkuazmış.
Sen yola çek, yol çeksene. Mavinin base'i boş.
Ben mora çekiyorum.
Değil.
Turkuaz da onları saldırıyor.
Değilmiş ha.
Çok yaşa.
Aha, mavinin base'i boş. Oradan da kırmızıyı kırarım.
Aa. Morlardan birini eledim.
Helal.
Öbürünü de eledim.
Helal. Aa mavi görmedi. Kırıyorum. Kırdım. Tamam.
Tamam helal. Tek kırmızı kaldı. Kırmızı nerede? Ha kırmızıyı da gördüm.
Aa düşürdü ya. Bana bak. Canı bir.
Tamam ben gidiyorum onlara.
Mavilerin. Ah düştü.
Oo bu zümrütle.
Yok yok.
Bir tane.
Kırmızı öldürmüş.
Ne oluyor lan?
Aha kır- kırmızı kırabilirim.
Ne oluyor lan? Elmas blok çıldırdı.
Aha.
on iki tane zümrütüm var.
Helal. Tamam.
Evet. Aga elmas blok çıldırdı lan.
Şimdi kırmızı burada.
Önümü kapattım, çok güzel. Burayı almış mıydım? Aynen.
Aha. Aa bana gelmiyor. Mal mı lan? Ha yemezler. Biliyoruz oğlum. Az izlemedik.
Helal, kırarsın onu. Helal. Tamam, ben de yirmi beş tane zümrüt var.
Aa!
Olsun.
Lan öldürebilirdim ya.
Ay.
Ama canım azdı işte.
Bekle, Ender Pearl alacağım. Gideyim mi onlara? Cidden ay düşüyordum.
Şu an mavinin base'inde şu an.
Mavinin base'indeyim. Tamam, sıkıntı yok. Ha, gördüm. Görmezlik aldım. Ender Pearl aldım, gidiyorum. Dur, birini bana sal. Birini bana sal.
Tamam.
Hay.
Aa bak bak tuzak yapacaklar yere. Aa.
Bekle.
Aha yayı var.
Ender Pearl attım.
Aman. Helal helal helal.
G C.